Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yarış programımızla alakalı hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Birinci koşu 3 numaralı Leader Tulip. İdman'da çok iyiydi bence. Öncelikli at olur. Anneden biraz daha kuma yatkın olsa da kısaları çok iyi koşar. Öncelik 3 numaralı Leader Tulip. Sonrasında 5 numaralı Queen Albany. İdman'daki bir diğer iyi safkandı. Ve 7 numaralı Stay for Love ekür avantajıyla yazılmalı. İkinci koşuya geliyorum. İkinci koşuda 5 numaralı King of Munzur öncelikli atım. Kumda bir başka koşuyor. 3 numaralı Dream On formu çok iyi. Uzunu seviyor. Kesinlikle yazılmalıdır. 4 numaralı Erkoç'um da zaman zaman etkili koşabiliyor. Burada eklenmesi gerekir diyorum. Ya burası kapatmak isteyen arkadaşlar 1 ve 2'yi de yazabilir ama benim öncelikli atlarım 5, 3, 4 şeklinde. Üçüncü koşu öncelikli atım 2 atım. 3 numara Tarcan Baba ve 2 numaralı Marco King, ikisi de önde gitmeyi seviyor. Burada açıkçası öne ilk düşen bence yarışı bitirecek. Burada ayrım yapamadım. 3 ve 2 ama öncelikle 3 burada. 3 ve 2 diyerek burayı bitiriyorum. Dördüncü koşuya geldiğimizde 4 numaralı Bükeç sprintini ayarlarsa bence kazanma ihtimali en yüksek safkan burada. 9 numaralı Torun Kallas, 8 numaralı Beyaz Adam, 2 numaralı Cihan'a Bedel, 7 numaralı Cebe Bey, 1 numaralı Megastar'da diğer yazdığım atlardır. 5. koşuya bence burası yani hepsinin denk olduğunu düşünüyorum ama öncelik sıralamamdan gidersek 3 numaralı Kapırsan, 2 numaralı Mahal, 5 numaralı Bullman, 7 numaralı Lajefa, 1 numaralı Smart Children şeklinde ben buraya bir sıralama yaptım. 6. koşuya geldiğimizde arkadaşlar burada idmana göre gittiğimde 2 numaralı Entegü öncelikli gözüküyor. Rakip olarak da 8 numaralı Sincap ve 7 numaralı She is the Best yeterli olur burası. 2, 8, 7 6. koşu yeterli olur. 7. koşuya geldiğimizde denk grupta bence burada hepsi olur ama ben bir sıralama yapayım burada. Öncelik 6 numaralı Sarptay, 2 numaralı Oppenheimer, 4 numaralı Sirius Black, 3 numaralı Secret Love, 5 numaralı Süper Şadi ve 7 numaralı Pehlivan şeklinde ben burada sıralama yaptım. 8. koşu bence günün bankosu olur. Dilara Sultanım, 1 numaralı Dilara Sultanım günün teki olur, bankosu olur.
9. koşuya geldiğimde yarış performanslarına göre burada sıralama yaptım açıkçası. Benim öncelikli atım ilk önce 8 numaralı Sırat. Bence kazanması normal sonuç olur. 8 numara ilk atımdır. 4 numaralı Mor Puis Lafayette diye bir tayımız var. 4 numara ikinci atım. 11 numaralı Midnight Rain yazılır. 2 numaralı Blossom yazılır. 3 numaralı Girl Power Sun yazılır. 9 numaralı I Have Style yazılır. 6 numaralı Diamond Crow da burada günün bombasını yapabilir arkadaşlar. Sıralamam 8, 4, 11, 2, 3, 9 ve 6 şeklindedir. Bugünkü programımız bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum. Takip etmeyi unutmayın. Herkese tekrardan bol şanslar.